Bir de <laughs> Baylar ve bayanlar, merdivenden kayanlar, hoş geldiniz abiler.
Yaşıyorum her anım sanki kombat yaptım yine bak oldu bomba. Vites sonda hatun Porsche.
Abi hepiniz hoş geldiniz bu arada öncelikle. Abiler bugün çakma GTA 5 San Andreas. Ananı korktum bu arada. Gel bir sarayı beni senden. Evet bir dakika dur. Bir dakika hemen bir dakika oyuncu oluşturmam lazım. Berkaos. I get here. I have a lot of things to do. Big Joe, yo man, you said that you need my help. Bu arada bu oyunda Aa, WASD var, güzel. Aa, bu benim çocukluğumun oyunu. Bir dakika lan. Bak mı var? Şu an ben WASD'yle hareket edemiyorum çünkü. Allah kahretmesin ya. Bu oyunda hala yön tuşu var ya. O kadar eski abi, siz düşünün. Şimdi ben size bu oyuna başladığınızda, bu arada oyunun ismi de Ace Gangster. Paşa gel. Paşa gel. Bu da benim kuş. Araba çalma taktiği göstereceğim. Oyunun ismi Ace Gangster bu arada.
Bu arada dişim yok.
Araba çal bak abi, boşluğa bastın tamam mı? Buradan bak bak böyle yön tuşu. Ananı ya. Bak şu transit benim hoşuma gitti. Hop geçirdi. Bir tane daha geçirdi. Bir tane daha geçirdi. Bir tane daha geçirdim ve araba benim. BJ var burada. BJ yani CJ'in çakması. Hey man, welcome to my city. Hoş geldin adamım benim şehrime. Yardımına ihtiyacım olduğunu duydum. Söyle. İsim işi lazım birader diyor. Abi vallahi çok sıkıcı. Siz böyle okuyorsunuz mu ya? Ne var lan, ne söyleyeceğim? Ananı ısırma, dur bekle. Aa bir dakika lan. Polis abi. Oo beyler. Radara takılanlar. Oğlum herkes radara takıldı lan. Heh, evet radardayız abiler. Sokarım, kaçıyorum radardan ben. Ne var lan, ne oldu? Ha, ötme bak ötme, benim sesim gelmiyor. Ananı ısırma sike. Tamam paşa paşa. <laughs> Ya bak yine WASD'ye bastım, kafayı yiyeceğim şimdi. Ambulans var lan orada. Ya oğlum bir şey ne oluyor lan? Ateş ediyorlar la bana. Çarpma.
Kalbin gözü açıldı çok.
Ne var paşa, ne var, ne bağırıyorsun ya?
Mutluyum bir gün.
Bak çarpma. Ya ananı Yalnız bu çocuk kenarından mükemmel ilerliyor. Bak. Adam oğlum bir dakika, çok kasmaya başladı. Oğlum polislere bak lan, ne oluyor? Hepimiz aynı ırkçılık yap. Gel abi topla gel. Aa adam lan. Alo Diego, sen Diego musun? Evet. Bir şeye mi ihtiyacın var dostum? Bir şeyler gönderdi falan. Abi vallahi hiç okuyası kaçıyor yani. Ya sokacağım sana da, git artık ya.
La oğlum belki Kördür.
Araba.
Oho! Ay senin var ya.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle.
Arabam patladı. Araba çal, araba çal, araba çal. Aa ateş ediyorlar. Kaç. Kaç, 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 kaç. Bak aferin lan. Halk benden yana. Burası Amerika gibi abi. Bir dur be kardeşim. Ne yapıyorsunuz ya? Yeni araba aldım. Arabam çıktı. Aa! Arabam yok oldu. Bir de ezme sikerim. Aa polisler varken araba çalamıyorsunuz işte. Böyle bir sıkıntı var bu oyunda.
Polis varken araba mı çalınır oğlum zaten amına koyayım, ne sıkıntı.
Hastane masraflarımı karşılayacak bir insan var mı? Paşa. Bu arabayı ben çalarım aga. Uf, ne kadar seriyim gördünüz mü lan? İşte gelecekteki karım şanslı.
Bak yeni Range Rover aldım kardeşim. Lütfen benim asabımı bozma. Bu arada bu oyuna bak görüyor musun? Önümde duruyor. Bak bir şey söyleyeceğim. Abi bu oyunda bu arada araba yarışları da var. Size onları da gösteririm.
Vay ananın amına.
Abi oğlum bir dakika dur. Aa paşa ayağıma çıkıyor şu anda. Isırma ısırma. Aa, sıçarsan çok komik olur. Bir dakika ya. Allah'ım sıçmadı değil mi? Bir dakika bakmam lazım.
Ananı ah götü.
Ayağımı niye şey yapıyorsun? Ayakçı herif. Sen niye ayağımı yalıyorsun? Ayakçı herif. Ama bak oyun oynayacağım salarsan. Aa evet adamım lanet olsun getirdim. Of 5000 lira. Şimdi araba yarışı yapalım. Daha sonra bu bölümü bitirelim. Bu arada bu araba çok kötüymüş ya. Ben oğlum yeni araba almam lazım. Araba yarışı yaptırmaya götürüyorum şimdi sizi. Ya bir durun durun, araba yarışı yapıp vallahi çıkacağım tamam ya. Salın beni ya. Kaçtım bu arada. Ananı satayım. Tam kaçtım derken. Araba yarışı burada mıydı? Tamam tamam. Aha bu ne lan? Dur bakayım araba yarışı bu mu? Bu ne lan?
Bu ne?
Mad Collector. Tamam tamam dur. Seveyim. Isırma. Seveceğim. Oğlum vallahi normalde ısırmıyor. Ben pislik bir insan değilim. Ha, kuşla uğraşmaktan anasını sattım videonun. Bir dakika. Mad Collector. Race. Tamam çık. Vallahi hiçbir şey anlamadım ama ben araba yarışı yapmak istiyorum. Aa bak paşa sen böyle yapacaksan vallahi sesin duyulmuyor. Özür dilerim bu arada abi sizden. Ne demek abi, lafı mı olur ya, kuştan ne olacak? Benim de kuşum var, ben de besliyorum. Haritanın şurasına baksanıza bu arada, klozete benzemiyor mu? Aa görev. Pedro. Ne yapıyorsun Pedro? Joao Pedro. Şurada mıydı araba yarışı? Vallahi buldum tamam. Güzel araba yarışını buldum abi. Tamam şimdi size şunu göstereyim sonra da gidelim. Oha 4500 tamam başlatıyorum yarışı. Aha. Bize gideceğimiz yolları gösteriyor. Onlara göre takip edeceğiz tamam mı? Başla. Ne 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 ne. Nereye döneceksin abi? Tamam buraya döndük. Oğlum sen kimsin? Hayırdır birader? Hop. Tık tık tık. Ananı kuş uçtu. Aa vallahi geçiyorum. Vallahi sokuyor. Sen kimsin lan? Seni ayakta hoplatırım ayakta. Özür dilerim abi, çok kötü bir şey söyledim. Nereye gideceğiz? Yukarı mı dümdüz mü? Yukarı. Hadi abi yarış bitsin artık. Ben 4500 liramı cukkalayıp gideyim. Woohoo! Winner man. Ne oldu kardeş? You are too good. Take this 4500 lira. <laughs> Of ne para kastık lan bu arada. Bu oyunu nasıl kaydediyoruz? Option, help, weapons, items, telefon, click to drop. Set dir, set dir ne lan? Yükleyemiyoruz mu? Abi ben oyunu kaydetmeden şimdi... Ya s**erim oynamayacağım ben bir daha bu oyunu. Ayağımı ye. Bir dakika ayağımı ısırma, ayağımı ısırma. Bir dakika dur. Ayağımı ısırma dur. Evet arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben eğlenceli olduğunu düşünüyorum ama siz düşünmüyorsanız bunu yorumlarda belirtin. Hiç komik değil. Bak ayağımı yeme yeme. Ayağımı yeme ayağımı. Ayağımı yeme diyorum. Ayağımı yeme diyorum sana. Yeme. Evet abiler size de paşa bak kanat açtı, gördün mü paşayı? Paşa. <laughs> Dur lan dur dur. Oğlum ne yapıyorsun? Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.
Size de paşa bay bay diyor. Allah'a emanet.